Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi köpeklerimiz mısır yiyor. Bu çiğ mısır, mısır tarlasında köpe e, e, şeyimiz doğmuştu gördüğünüz gibi. Ne onun adı? E, kuzularımız, do kuzumuz doğmuştu bir tane. E, onu da göstermiştik, çekmiştik size. Gördüğünüz gibi gelin gösterin, kangal köpeklerimiz mısırlarını yiyorlar. Mısır yiyorlar, bunu yiyorlar yani bakın. Direkt şöyle parçalayarak da yiyorlar. Bunlar kardeş değil. Bunlar başka bir e, kangal köpeğimizin e, şeyi, yavruları. Bunlar iyi anlaşıyorlar çünkü bu da, adı da bunların bu küçük. E, bunlar da yani onun arkadaşları diyebiliriz. Aslında bugünkü videomuzun amacı bunlar değil, atlar. Gördüğünüz gibi adı Bektaş. Atımızın adı Bektaş. Şöyle bir saniye. Evet. Onların koyalım mısırlarını. Biz de atımıza geçelim. Bektaş. Adı Bektaş. Birazcık yaramaz bir at. O yüzden bir tane daha var. Bektaş'tan gördüğünüz gibi. Bektaş. Al oğlum. Bektaş erkek. Ve bu arkadaşlar sen gitmesinler yanına. Çünkü Bektaş tepik atabilir. Atlar arka ayaklarından, kuyruklarından uzak durmak ve ağızlarından uzak durmak gerek. Gelin dişlerini göstereyim size. Dişleri gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Ne kadar büyük. Anlayacağınız bu dişler insanın her bölgesini, her yerini koparabilir. Evet. Evet, şimdi at, e, öbür atımız olan e, toprağı göstereceğim. O beyaz bir atı ve o e, nasıl söyleyeyim size, daha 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 yani akıllı. Bu arada orada küçük köpeklerimiz, anneleri şurada yatıyor gördüğünüz gibi. Orada yatıyor ve bu da beyaz. Gerçekten çok akıllı bir kangal köpek. Ama sevmediklerine karşı, kalk beyaz. Sevmediklerine karşı gerçekten bayağı, nasıl söyleyeyim, saldırgan. Hem de çok ipini koparacak kadar çok saldırgan. Beni çok seviyor kendisi. Gördüğünüz gibi bu da beyaz. İçeride aslan var. Size on, önceki çoban videosundan tanıyorsunuz. Bu bize gelmiyor çünkü bu e, bizim e, evden kaçıp e, burada köpek arkadaşları var beyazın. Onlarla birlikte gidiyor. Acıktığında susadığında geliyor. Burada danalarımız var. Yaşar'la Pehlivan. Pehlivan sahibine karşı asla vurmaz. Arkadaşlarıyla vuruşuyor. Pehlivan bize bakan. Bu da toprak atımız.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu çok fazla vuran bir danamız Yaşar. Ee, bu bir kırma ırk olduğu için gördüğünüz gibi bayağı bize de saldırmaya çalışıyor. Kameramanımız ittirsin ki toprağın yanına gidebilelim. Buyurun gelin. Yaşar'ı sevemeyeceğim ama isterseniz toprağı, e, pehlivanı sevebilirim. Pehlivan gel canım. Pehlivan gerçekten asla vurmaz. Çok da akıllı bir dana. Ben çok seviyorum pehlivanı ama Yaşar aynısı olamaz. E, gelin. Koyunlarımız var burada da. Bu da miryah. Bu arada bu ikisi de miryah. Bu da miryahımız. Bu da toprak. Toprak gerçekten gel toprak. Toprak birazcık korkak bir attır. Ama gerçekten de çok akıllıdır. iki yaşında bu arada Toprak. Bu arada e, atların e, hani, e, nasıl söyleyeyim, genç mi yaşlı mı olduğunu nereden anlayacağınızı da hemen size söylemek istiyorum. Gözlerindeki toprak. Kalk gel. Gel gel gel. Gözlerinin şuralarında çukurlar oluşuyor arkadaşlar. Oraları eğer çok fazla içine böyle girmişse, mesela bakın şundan örnek vereyim. Bu kulağı çok içine girmiş, kulak boşluğu gibi. Orası çok içine girmişse yaşlı. Mesela Bektaş yaşlı bir at. Ama bu daha iki yaşında. Bektaş da beş, beş diyorum ya pardon. sekiz yaşında. Ee, ya yaşlı. Gördüğünüz gibi toprak. Evet arkadaşlar, burada da eşeğimiz var. İki tane eşeğimiz var bu arada. Bu e, akıllı. Eskiden akıllıydı. Artık tam olarak aynısını size söyleyemem. Biraz diş göstertiyor, ısırmaya çalışıyor. Çok fazla durmayalım. Sevebiliriz ama biraz korkuyor. Ama ısırabilme özelliği olduğu için çok fazla dokunmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi. Bu da adı Kara.